Evet, yolculuk başladı. Kuzularım gidiyor. Kaan ağlıyor. Kuzenler gidiyor, Kaan ağlıyor. Gitmek istiyor muydun Dila, Hira? Kıvanç sen? Gitmek istemiyordun değil mi oğlum? E bizim ekmeklerimizi kim alacak oğlum? Şimdi biz ekmeksiz mi kalacağız? Hı, ne yapacağız? Hira, kızım. Kim anne anne diye bağıracak artık? Evimiz ıssız olacak. Ben çok üzüleceğim. Çabuk gelin, tamam mı? Tamam mı oğlum?
Hayır, bir çok durdu. Hep burada çok durdu.
Çok mu dur? Orada da mı çok kalacaksınız?
Evet.
Ne zaman geleceksiniz?
Bak bunun örtüsü de var.
Evet Doğa, sizin de duygularınızı alalım.
Evet. Baba.
Hadi Diloş'um, gidiyorsun değil mi?
Baba. Baba. Ha.
Ne zaman gelmeyi düşünüyorsunuz bir daha?
Bilmem.
Al bakalım Dilan. Otur anneciğim.
Oturuyor.